Merhaba Demet Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler Tolga, sen nasılsın?
Teşekkür ederim ben de. Yüz yogası yaptırdığınızı duyduk.
<laughs> Evet, hayır, bu ilk, ilk defa denedim.
Gerçekten.
Arkadaşım yaptır, yaptırdı da anlattı bana. E şimdi böyle spor yapıyoruz, kendimize dikkat ediyoruz ama aslında yüzde de bir sürü kas olduğu için onları çal- hiçbir zaman ben çalıştırmadım, bilmiyordum. Geldik, hem arkadaşımızın yeri çok da tatlı.
Ne işe yarıyormuş peki?
Ee, yani şey, e, yüzün yani yaş geçtikçe sarkmasını engelliyor. Nasıl spor yaptığımızda o inceliği sağlıyoruz.
Ha.
Yani işte ne bileyim işte iğne olmadan aslında genç kalabilmek. Erken başladık. Ben de genç kalabilmek diyorum ama e, erken başlamak böyle şeylere çok önemli. O yüzden bir deneyeyim dedim. Çok da tatlı geçti. Öyle.
Dubai'deydiniz. Dün galiba.
Evet, iki, iki gün, evet, dün döndüm.
Nasıl geçti Dubai?
Güzel geçti, çok sıcak. Ee, ben de ilk defa gittim. Ee, bir arkadaşımızın, bir abimizin otelin açılışı vardı. Oraya misafir olduk. Çok güzeldi fakat e, yani iklimine ben pek alışık olmadığım için ya kırk kırk iki dereceyi falan gördü hava. O yüzden hiç o, yani bir şey söyleyeceğim.
Burası da yağmurlu. <laughs>
Gerçekten buraya döndüm. İnsanın memleketi gibisi yokmuş ama tabii ki çok güzel. İki gün, üç gün kalındığında muhteşem yerler, görülmeye değer yerler ama e tabii benim memleketimin taşı toprağı altınmış, onu anladım. O yüzden iyi rahatım şu anda.
Bir de meme kanserine farkındalık yaratmak için pembe top atışını kabul ettiniz.
Evet. Ay çok teşekkür ederim sorduğun için. Ee, yani aslında bu teklif gelir gelmez çok mutlu oldum. Çünkü ben eskiden e, orada dans ediyordum biliyorsun.
Evet.
Şimdi orada top atıyor olmak hem de böyle güzel bir farkındalık projesi adı altında bence müthiş bir gurur oldu benim için. E, zaten e, orada karşılaştığımızda da, iletişimi kurduğumuz insanlarla karşılaştığımızda da onlar da benim eskiden dans ettiğimi, bunların hepsine şahit olan insanlar. E, hem e, böyle geçmişimi hatırlayacağım, bir kendi kendime bir gurur duyacağım aslında. Hem de güzel bir farkındalık yapacağız. Ee, galiba bir ay sonuna doğru top atışı gerçekleşecek.
Bunu o zaman da konuşuruz ama meme kanseriyle ilgili şu an neler söyleyebilirsiniz? Bu farkındalıkla ilgili.
Yani aslında evet, şimdi bu konuyla ilgili çok fazla bilgim yoktu ama pembe topla beraber e, şimdi kırk yaş üstünde olan tüm kadınların aslında yılda bir kere e, kesinlikle aksatmadan kontrolünü yaptırması gerekiyor. E, bizim işte genç kızlarımız, kadınlarımız da e, evde kendilerine doktora gitmeden aslında e, hep kendilerini test edebilirler bu konuda. Bu neden çok önemli? Böyle bir hastalık belki de e, kanser dediğimizde çok ürkütücü geliyor kulağa ama e, her zaman erken, erken tanı e, hayat kurtarır. O yüzden aslında biz daha pozitif tarafından bakıyoruz. Bu mesajı da öyle vermek istiyoruz. Yani istiyoruz ki e, erkenden E, böyle bir hastalığa Allah korusun yani kimsenin başına gelmesin ama ne kadar erken öğrenirlerse o kadar çabuk tedavi yöntemleri var ve aslında bu kadar da korkulacak bir şey değil ama tabii ki de e, tüm hastalarımıza da acil şifalar dileyim buradan.
Peki aslında her şeyin baş, e, en önemlisi sağlık diyoruz ama hep de ihmal ediyoruz.
Kesinlikle öyle.
Siz kontrol yapıp arttırıyor musunuz sürekli?
Evet. Evet, yani ben eskiden hem dans ettiğim için, spor geçmişim çok olduğu için aslında e, böyle şeylere daha disiplinli yaklaşıyordum. Ama yoğun set tempom da oldu. Şimdi hani yalan da <laughs> söylemiş olmayayım, aksattığım zamanlar da oluyor. E, ama her zaman bir tekrar kendimi hatırlatıp yine yılda bir kere check-up'larımı, her şeyimi yaptırıyorum. Ya herkesin de yaptırmasını tavsiye ediyorum. Ne kadar sağlıklı bir röportaj oldu bu. <laughs> Çok hoşuma gitti Tolga ya.
<laughs> Alışık değiliz çok.
Çok hoşuma gitti.
Bunların dışında neler yapıyorsunuz peki? E, projeleriniz vardı.
Evet, e, filmi bitirdik. Onu bekliyorum. Yani heyecanla bekliyorum. Ee, şimdi proje okuyorum, değerlendiriyorum. Böyle çok tatlı şeyler tabii ki geliyor. Ama her şey dört dörtlük olsun. En azından e, herkesin mutlu olabileceği şekilde olsun istediğim için şu anda biraz dinleniyorum. Ee, ba- bazen de belli olmuyor. Öyle bir iş geliyor ki bir gecede karar veriyorsun ve bir gecede aslında kas tamamlanıyor. O yüzden şimdi biraz dinleniyorum desem yalan atmamış hani olurum ama iki ay sonra bir yerde gördüğünde de yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama güzel heyecanlandığım şeyler var. Ee, ama biraz dinleneyim sonra olacağım.
Oyunculuk anlamında başarınızı hani tartışacak değiliz artık ama özellikle mesela böyle istemiş olduğunuz ya da böyle aslında şöyle bir rol olsa dediğiniz bir rol var mı?
Estağfurullah Tolga. Çok teşekkür ederim.
Ya da film ya da bir dizi.
Ya aslında şimdi e, bir sürü dizi izliyoruz, örnek aldık. Büyü- yani büyürken izlediğimiz bir sürü projeler oldu. Kadın oyuncuları da ben izlerken böyle televizyonda her zaman e, ne kadar birbirinden farklı şeyler oynadılarsa beni o zaman o oyuncuyu izlemek daha çok heyecanlandırdı. O yüzden e, şimdi dijital platformumuz da bence yürüdü gidiyor. Bir sürü seçeneğimiz de var. E, daha az çalışıp çok kaliteli işler çıkartmak aslında televizyon için de aynı şey geçerli. E, daha pozitif bir şekilde görüyorum. Ne kadar farklı bir şey oynarsam, yani neden gerilim olmasın, e, neden daha e, ne bileyim en-, entrikalı bir iş olmasın. Ne yaptıysam biraz daha farklı bir şey yapmak için elimden geleni yapıyorum. E, projeyi de tabii ki artık öyle değerlendirmeye başlıyorum ama yani şimdi spesifik bir şey söylersem sipariş vermiş gibi olmak <laughs> istemediğim için e, bir şey söylemeyeyim ama ne kadar fazla, ne kadar farklı benim için o kadar iyi olacak diye düşünüyorum.
İnşallah sizin için hep hayırlısı olur diyelim. Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkürler.
Bir detay alsın o arkadaşımız.